Herkese selamlar dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemeyi ekiple beraber denedik ve çok eğlenceli, çok güzel bir maç çıktı ve bu maçı ben size sunmak istedim arkadaşlar. Umarım siz de en az bizim kadar eğlenirsiniz. Hızlıca videoya geçelim. Eğer videoyu beğenirseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hızlıca videoya geçelim. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Ben çok eğlendim, çok güldüm. O dans etme olayları falanlar filanlar benim için çok eğlenceliydi arkadaşlar. Umarım siz de eğlenirsiniz. O zaman hızlıca videoya geçelim arkadaşlar. Let's go.
Dans edin.
Oğlum bu niye böyle dans ediyor lan?
Hello baby.
Ahmet senin şarkın çalıyor lan Ahmet.
Evet. Hamam tası gümüşten yeni geldim.
Gel gel oyna Ahmet gel.
Oynuyorum lan. Daha ne
Ananı.
Habibi şarkısı.
kadar konuşayım bak. Ben de orada oynamak istiyorum. Bir dakika. Oo.
Sen
Hadi.
<laughs> Herkes dans ediyor.
biliyorsun ya.
Hadi bakayım. Pavyonda da böyle oynarım. Bana da çek oynarım.
<laughs> Lan bu ne?
We will be taking off soon.
En azından uçakla saçma sapan bir geçiş yapıyorlardı.
Danslara bak ya.
Kanki 556 metre kala atlayacağız. İçine gireceğiz.
Kardeşim bunun içine girecek miyiz?
Bunun içine gireceğiz.
İçinde de millete gireceğiz. Hadi bakayım.
Kanki random bir yere atıyor seni. Öyle istediğin yere atlayamıyorsun yani.
Nasıl ya?
Bak şimdi görürsün.
Vay be.
Bizi ayrı mı atlatacak hepimizi?
Hayır hayır. Aynı beraber atlayacağız da.
Takım olarak random atacak he?
Aynen.
500 metre kala mı attı?
Sıkı yok o zaman.
Aynen.
Bakalım nasıl bir şeymiş.
550 600.
Ulan rankta var ya burası zibilyon adam olur ha.
Cayır cayır yanar abi.
Bak şimdi.
Aha.
Gördün mü kanki?
Yok kanka işaretini atladı.
Beraber atlıyor işte.
Hayır ya öyle demiyorum yani. Bir uca atıyor, bir öbür uca atıyor.
Oğlum bu ne lan?
Onu demek istedim.
Ben nereye geldim? Ben neye böyle kaldım? Bu ne oğlum?
Hayır hepimiz farklı yerdeyiz ona göre.
Acele etmeyin burada.
Hay ananı ya.
Lan Yavuz'u çekiyorlar. Gel benimle. Yavuz nerede?
Neredesin burada?
Burada da biz Yavuz'a nasıl gideceğiz?
Oğlum buradan bakılmıyor ya.
Help!
Oğlum beni Stalber'a attı lan.
Şurada şurada.
Watch out!
Sen neredesin?
Ben yanındayım Ahmet. Öldüm.
Oğlum adam burada ya.
Niye böyle duruyorlar bayıldıktan sonra bunlar?
Abi MS Yavuz'u değiştirdi kanka.
Kanka. Bu ne oğlum?
Burak nerede? Öldü mü?
Mermi lazım.
Yanındayım kanki. Öldüm ben.
Burak benim yanıma mı geliyor?
E ben vurdum bunu. Bunu
Oğlum Burak
Evet.
nasıl çeksin seni oğlum?
nerede?
Uçak yok kanki zaten artık.
Nasıl yok? Gel lan Tanju gel şunları vuralım.
Yani bir yere atıyor yani
Biz deli olduk.
Bekle lan bekle, geliyorum.
seni bayıldıktan sonra. Bunu nasıl açacağız kanki?
Oğlum bu ne biçim bir güncelleme lan böyle?
Aç demiyor mu burada?
Aha Ahmet adam var yanımda.
Yo bir şey yok lan.
Önümde.
Şurada pusuyorlar ha.
Watch out!
Değişik ya.
Amca orayı bombalayalım.
Dur dur bomba atacağım. Dur dur bomba atacağım dur.
İçinde mi? Dur. Atamadım Tanju.
Ah lan. İçeri girdi.
Güm.
Atlayalım aşağı lan.
Kanki atlayan atlayan oluyor bu arada ha, dikkat edin.
Yok yok dur dur.
Şey Yavuz.
Oğlum bu ne ya?
Zaten atak diyor ya.
Tamam kanki de biz burada ne yapıyoruz anlamadım.
Kanka burada savaşıyorlar ha.
Niye sabır attı bu ya?
Tanju gel yanıma gel.
Öyle ya.
Burada.
Yanındayım.
Gel aşağıya.
I need a stock.
Çok iyi.
Elimde M2 vardı.
Tanju ne yaptık biz burada?
Keşke öyle
Manyak ettik burayı ha.
Kanka vallahi adam geldi, adam geldi, adam geldi gel.
Abileri geliyor. Abileri geliyor.
Evet karşıda.
Yandayım bekle. Acele etme abim bekle.
Bomba geldi.
Reelscope kontrol kodu verir misin abi?
Bir tek geri oyna ki vuramasın bizi.
Kardeşim şimdi değil sonra. Az kalsın bombayı sokuyordu bir yerime adam ha. Üst kata çıktı. Gel kanka arkamdan gel. Arkamdan gel, ben bir şey gördüm.
Bir bekle.
Gel arkamdan.
Kanki bisiklet var gel.
Bak çıkış var mı orada?
Benim arkamdan gel, bir şey gördüm ben burada bir yerde. Nerede gördüm lan ben onu?
Ha bura bura bura. Ben buldum dediğin yeri.
Gel.
Onur.
Buldun mu?
Selamun aleyküm.
Oğlum az beklesene lan deli.
Tamam buna.
Aa burada işte ya. Buradan çıkılıyor.
Aa, altta yuvarlak şey zıplama.
He zıplıyor aynen. Onur hoş geldin.
Aa,
Aleykümselam. Canlanma kartı almamız lazım bizim.
Yok mu?
Nereden alacağız?
nasıl var ya.
Canlanma veriyor ya oraya indiğin zaman.
Vermiyordu.
Kanka bir kart mart bir şey daha alıyorsun ya yanlış.
O zaman gidelim gel.
Bir kart alıyorsun ya buralardan.
Oğlum halı.
Öyle mi?
İki kişi kaldı. İki kişi kaldı.
Biz almadık.
Siz almadınız. Sizin canlanma hakkınız yok.
Ben almadım. Ben almadım.
Ortada.
Aa işaret bir şey buldum.
Oğlum kartı nereden alacak ki?
Aa oradan veriyor Ahmet. Oradan veriyor. Oradan veriyor. Ahmet oradan veriyor.
Ama hepimizin biri yazıyor şey. Canlanması. Biz şimdi tekrar mı canlanacağız anlamadım.
İki kere kart alabiliyorsun ortadan.
Halı var burada Tanju, halıyı al.
Çok garip.
Kanka halı mı var? Geliyorum.
Evet ortada halı var.
Aha.
Halı var ya, o halı çok iyi lan. Kanki burada mı atacaksın şey, ne diyorsun?
Halıyı aldım halıyı. Aha.
Atayım ya burada.
Bu portal.
At da gelsin hadi.
Amca biz buradan
Portalı nasıl alacağım lan?
Portal açabiliyorsun.
nasıl çıkacağız?
Portal açabiliyorsun.
Portalı nasıl alacağım oğlum ben?
Bir yerden bir yere götürüyor seni.
Bana 3 çanta lazım.
Çantanı direkt de biz buradan nasıl çıkacağız Tanju?
Çıkış yerleri var.
Orada bir kapı gibi bir şey var kanki, oradan atlıyorsun, atlıyorsun aşağıya.
O değil de bir kişi kalmış burada, kaçmışlar ha kanka.
Orayı bir smokelayıp mı açsak?
Aha.
Adam geldi.
Bu tarafta ses var ha.
Bot geldi galiba.
Aha burada pusuyor ya.
Sanki olabilir.
Ölmeyin.
Aa ne biçim baygınım oğlum ben. Baksana ne biçim baygınım ben. Bu ne böyle?
Yani bunun adı domalma hareketi.
Animasyon değişmiş.
Thank you.
Daha sonra anlatırım onun ne olduğunu.
Bu ne lan? Aa.
Ne bu kanka?
Cin çıktı.
Kanka bu okşa okşa daha bir tane daha çıkacak. Okşadıkça çıkıyor bu.
Okşuyoruz mu? Nasıl okşayacağız? <laughs>
<laughs>
Ananı.
Okşa şimdi çıkıyor içinde.
Aa, canlanma kartı. Oğlum gelsenize lan, buraya gelemiyorlar değil mi?
Kanki gerçek mi?
M4 var burada
Aha bir kişi daha var.
Okey.
Tanju.
Kanka bu halı gel.
Kanka o bizim vurduğum.
Bu halıyı kurayım ben.
Biz gelemiyoruz oraya.
Kanka bizim drop geldi gidelim.
Tamam.
Hadi gel gel. Oğlum ekranda çantada 20 tane değişik şey var. Bunlar ne işe yarıyor acaba ya?
Tamam.
3x lazım mı Ahmet?
Tanju ben çıkıyorum buradan. Lazım. Yanında kalsın kanka. Çıktım ben buradan.
Çıktın mı?
Amca benim çıktığım yerden çık ha.
Sen nereden çıktın ki oğlum ya?
Araba var.
Bakayım.
Nereden çıktın lan sen? Çıkmadım abi, iniyor.
Buradan mı çıktın?
Kapıyı buldun, kapıdan çık işte ya.
Fark ediyor mu ya herhangi bir yer?
Bilmiyorum.
Nereye gidelim?
Öyle.
Şimdi sen neredesin?
Kanka bizimkilerin yanına doğru git de.
Aha bayağı bir ileridesin lan.
Nerede la bizimkiler? Rozhok mu?
Rozhok'tayım ben.
Oğlum. Lan ben de Rozok'tayım gel.
Tamam güzel.
Kanka bizi Stalbur'a attı lan.
Aha.
Siz çabuk öldünüz ya kanka. Bu ada hareket mi ediyor yoksa? Oo Ahmet'e bak.
Rozhok ya kankaya giderek oraya.
Bir dakika.
Sende de var kanka, bin gel.
Geliyorum. Sür.
Lan zilliler bizi alsanıza.
Oo.
Kanka gemi gidiyor.
Geliyorum kanka size.
Gemiyi vuramıyoruz mu?
Lan biz nasıl vuralım gemiyi?
Gemiye çıkabiliyoruz kanka. Uçan adayla çıkarız.
Gel gidelim.
Gelsene Yavuz al.
Bizde halı yok.
Nasıl alacağım?
<laughs>
Geleceksin, arkana binecek oğlum, arkana binecek.
İnmiyor bu aşağı.
Bizde halı yok.
Aşağı inmiyor ki bu kardeşim.
Oğlum üstümüzde bak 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 uçuyor bak, halı uçuyor bak. Gördün mü Yavuz?
Gördüm kanka.
Geldim size.
Kanka o şey Tanju.
Tanju mu?
<laughs> Gel kanka.
Aa bindim ben yanına.
Oğlum üstünde ismi yazmıyor. Üstünde ismi yazmıyor. Ben vurdum şey çıktı. Vuruş işareti çıktı.
<laughs>
Vurma efekti.
Yo yalan söylüyorum.
Aa fişek var.
Burak gel kanka.
Vallahi.
Fişeğe basıyoruz biz. Lan bu ne ya? Pardon yanlışlıkla yaptım.
Çok saçma ya.
Fişeği basmaya gidiyoruz biz.
Bizi burada var ya halaş pamuğu ederler biliyor musun? Bir kere görseler.
Ateş de edemiyoruz.
Edemiyor mu?
Lan ne güzel uçuyoruz ya.
Yok.
Yok yok edemiyorum kanka.
Sanki biraz önce sırf düşmana sıktım ha. Tanju'ya sıktım diye.
Karakolun çatısını direkt alsana lan Tanju.
Kanka adam varsa sıkıntı. Adam yoksa alırız.
Burak ben böyle şeyini kaldırdım mı mermi işlemiyor bak.
Kanka sen çatıya al çatıya al çatıya.
Öne çarpıyor.
Ne kanki?
Böyle dalgayı kaldırdım mı öne çarpıyor.
Kanka çıksana araçtan, çık bir.
Aynen.
Çık araçtan.
Atlıyorum.
Aha aşağı attı Yavuz'u.
Oğlum senin ismin yok la. Niye böyle?
<laughs> Burak baga girmiş.
Kanka.
İsmi görünmüyor bende. Aynen.
İniyorum ben ya. Adam yok burada.
Almış gitmişler ya.
Vallahi almış gitmişler ha. Burada ne var peki? Bu sandıklar açılmıyor mu?
Benim dalgama gelecek var mı?
Benim dalgama gelecek var mı?
Gel, neredesin sen?
<laughs> Benim dalgama mı geleceksin?
Benim dalga gitmiyor.
<laughs> Gel kanka.
Fark etmez, gel.
Oğlum benim dalga sürülmüyor.
Ha bot koşuyor lan.
Watch out!
Hayır.
Bak vuracağım vurmuyorum ha.
Oğlum silah niye almıyor? Mauricio Lau mu?
Gel gel, atla atla atla.
Beni al, beni al. Bas gidelim.
Arkadan araba geliyor Burak 300 300 dön. Tam dön. Soldan gitti galiba. Sola döndü. Ha önünde Burak sağda.
Ateş niye edemiyorum? Kanka aşağı insene, değiştire bas.
Burak sür sür arkanda.
Değiştire bas.
Şurada.
Watch out!
Beğeni paylaş ve Gaming Tanju.
Canım biri benim.
Tanju beni git. Kanka bir gitme oraya git.
Kanka gidelim oraya, gidelim. Havaya yükselme kanka. Çatıya inelim. Adamlar içeri girecekler.
Help!
Hadi kanka gelin, neredesiniz Ahmet?
Kanka bekle kapı girişindeyim şu an.
Canım çok az ya. Yavuz'u kaldırıyorum ben.
Al sür sür sıkıntı yok.
Yavuz halıyla yukarıya çıkalım.
Hadi dışarıda.
Thank you.
Canımı basayım ben de.
Çatıda canı az.
Help!
Vur kanka rahat vur. Tamam.
Oğlum çıksana lan.
Koyardım koyardım.
Oğlum bu ne?
Kırdı oğlu.
Ya bu halı çok kötü ya.
Thank you.
Ne diyor?
Canım olsaydı bilmem neyine bile koyardım diyor. AVM var lan.
Aldım AVM'yi sanki.
Ay.
Enerjisi var halının. Bak P90 var bunda.
3x attım buraya kanka ya. Alırsın Ahmet.
95. Bak P90 var bak bunu deneyin.
Kankam ben aldım.
Watch out!
Alamadım neyse. Hoş.
Bu dropta.
İndim Tanju, devam et.
Kanka gitmiyor bu, yükselmiyor. Aa benzini bitmiş. Oğlum bunun benzini mi var ya?
Enerji <laughs>
Enerji bitiyor bitiyor. Enerjisi bitiyor onun.
Halının ben
Gel kanka gel, bende de var ya.
Bende niye yok la?
Burak bizim şey nerede ya kargo dümen?
<laughs> Oğlum ne alaka ya? Nasıl bir güncelleme ya?
Bagimiz burada, gel.
Gel kanka gel.
İyi kanka enerjisi bitmesi.
Tamam.
Düşünsene herkes de var ama adamlar paso uçuyor havada.
Herkese yok la.
İlginçmiş ya.
O halıyı cover olarak kullanabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni güncellemeyi deniyoruz arkadaşlar. Yavuz.
Ne bileyim kanki, ne ki o anlamadım ki.
Buradan ateş edilmiyor ama aşağıdayken ateş ediliyor ha, haberin olsun.
O gemiye biniyorsun kanka.
School mu yapıyoruz? Nereye gidiyorsunuz?
Şu gemiye binsene Yavuz.
Çok hiç yol yapmıyorum.
Gemiye git gemiye.
Kanka aşağıda adam var bak.
Nerede adam?
Adam info ver.
Aşağıda adam var adam.
Info.
Burada burada önümüzde.
Göremedim.
Geldik.
Bu tarafta.
Watch out!
Aha.
Burak öbür tarafa vur sen de kanka. Çok yanlar bunları.
Bu tarafta var.
Arkadaki baygın. Cam basıyorum.
Help! Watch out!
Haydi beni kanka burada burada çekiyor. Tamam.
Değil mi?
Kanka kaldırırım ben seni.
Oğlum neredeyiz abi?
Kaldırırım ben seni. Kaldırırım ben seni. Sıkıntı yok. Kaldır.
Çekti mi lan?
Öldü mü bu?
Yavuz'u kaldıralım abi. Gidiyorum, Yavuz'u kaldıracağım.
Smoke'tan görünmüyor ki.
I'm recalling a teammate.
Yavuz gel kanka.
Hakkı var ya.
Thanks.
İki hakkımız var bizim.
Evet.
Tanju sen de benim.
Evet.
Ne çok değil.
İki var benim tek var işte. Bitti benim.
Biz otomatik kalkacağız. Bunlar elle kaldırmak zorunda bizi kanka.
Ne diyorsun?
Manuel.
Biz otomatik kalkacağız. Can hakkı aldık ya.
Beni al bura. Gidelim bura. Aha.
Aa, Yavuz'un geliş sesine bak.
Gök gürüldedi.
Şimşek çaktı kardeşim. Thor geliyor galiba.
Vallahi Thor gelir gibi oldu ha.
Anne oyun oynuyorum gök gürüldedi diyorum. Sen de bana bakıyorsun gök mü gürüldedi diyorsun.
Ahmet. <laughs>
Hadi topla gidelim kanka gelin. Ne?
Dursana bak. Dur dur dur.
<laughs> Ne ola? Ananı?
<laughs> Dans ediyor kanka. Oo.
Ne rehin alıyor burada bunu.
<laughs>
Allah'tan uzun sürmüyor he.
Hadi gidelim.
Kanka markete
İşte
Beğeni için
gitmemiz.
cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık,
teşekkür ederim.
Benim yelek mi yok?
işte mertlik, işte
Yok.
Aha, buggy geliyor.
Adam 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 adam.
Vurdunuz onu. Kaçamaz. Kaçamaz abi o. Lastiği patladı. İşte bu ya.
Arkada var ha, arkada var. Gençler arka var.
Evet evet, ses aldım.
Sukul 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 sukul. Dolu yanıyor hem de.
Gel.
Geliyorum.
10 kişi kalmış.
Aa
Adam uçuyor.
Aha halıyla uçuyor.
havada uçuyor uçuyor bak.
Tava için teşekkürler arkadaşlar. Aha burada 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 burada.
Tamam.
Sanki sis var mı? Sis sis sis.
Alacağım bir dakika. Öldüler abi, öldüler öldüler öldüler.
Tepe var.
Ahmet Rozhoktepe'ye bak.
Gördün mü Ahmet? Ne yaptığımı gördün mü?
Lan niye dondu bu?
Yo, ne yaptın?
Bak portala var. Portal var. Gir portala.
Watch out!
Sen de görünmüyor musun portal?
Amcu gel, amcu gel, amcu.
Watch out!
Karşıdayım. Aha burada mısın?
Ananı.
Kanka arkadan tutuyorlar.
<laughs> Işınlandık.
Burada tepede adam.
Yavuz gelsene buraya. Bu adamı bitirelim.
Yavuz geliyorum kanka sen.
Help! Watch out!
Lan! Lan yerde yatıyor. Aklımı aldı benim.
Tamam aldım.
Ya sen ne yapıyorsun Allah'ın belası? Yavuz. Yerde yatıyormuş lan, görmedim adamı.
Gel ben yok.
Ben spreye başlayınca yattı yere ya. Çok yedi o.
Geldim kanka bas.
Thank you.
Lan motor mu? He motormuş. Aha sol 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 sol. Aa, arkaya dön arkaya dön arkaya dön.
Adam var ha önümde.
Halı gitti
Watch out!
Ha önümde adam kanka.
oğlum, halı gitti, görmedin mi?
Yo.
Sağda sağda sağda.
Mermi yedim.
Marked a location.
Arabanın yerinde.
Canım az. Gel.
Mermim yoktu. Araba var sanki.
Arabanın üstünde.
Watch out!
Ya yelek lazım.
Oraya kafa vurayım mı?
Biniyor gidiyor.
Vurabilecek misin?
Tamam orada.
Aşağı atladı kanka.
Sanki arabamız var. Gidelim mi arabayla? Ne diyorsun?
Dans edecek. Kanka dur, ne yapıyorsun kanka?
Canı bir. Canı bir, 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 bir. Oğlum. Canı bir lan. Dans ediyorsun.
Lan çık dışarıya çıktı.
Bizi burada dans ettiriyorsun ya.
<laughs> Dışarıya çık ananı ya.
Ben adamla fightlıyorum, beni dans ettiriyor burada.
Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum dur diyorum sana, dur dur gitme, acele etme. Eğleniyoruz şurada ya.
Thank you.
Ya,
<laughs>
dans ettireceğim desene, ben de giriyorum içeri.
Ulan ya. Çok eğlenceli oğlum ya. Benim çok hoşuma gitti.
Neyse bu acemilik maçı kanka. Öğrendik, diğer maça vururuz artık. Rahat rahat.
Bentley'e bak abi, ne kadar asil duruyor ya araba.
Evet Bentley güzel duruyor.
Ben de bakabilir miyim?
Ezdelila mod yüzünden oyundan nefret ettim ya.
<laughs> Sen eksik kalma kardeşim.
Mod yüzünden oyundan
Yok
Sen de bak.
nefret etmiş.
kardeşim, beğenmedim.
Niye? Neden nefret ettin oyundan? Beğenmedin mi?
Ezdelila hiç sevmedim.
Yapacak bir şey yok. Kancaya kılıca alıştık tabi.
Aa, ne kancası ne kılıcı kardeşim.
Sevemezsiniz. Vallahi kurtulduk ha.
475 para var la bende.
Aha!
Araba var.
Araba var.
Durun araba fight'ı. Benim yeleğim sıfır bu arada. Ha yokmuş bile.
Araba durmuş lan burada. Benzini bitmiş galiba. Aha sağ.
Tepe.
Sağ tepe galiba.
John,
Görükmüyor.
Yok lan şu
Durmayacağım ha. Bayılmayın
Watch out!
Kılığı
abi.
önümüzden çıkıyorlar.
var mı dedi.
Vallahi ben görmedim.
Marked a location.
Tek kişi gibi ya.
John, sana Ahmet.
Yerde yatıyor mu?
Tuncay ne yapıyorsun oğlum? Allah'ın belası. Aha. Yerde yatıyor, haine bak.
Babana söyle o kırmızı ilgilerle ilgilensin.
Bomba attılar. Bomba attılar buraya. Kanka bomba sesi geldi lan.
Yok yok.
Kanka dur bir yerde de artık cam basalım ya.
Benzin bitti ya.
Gerek var mı? Seni kim bayacak benim yanımda?
Dur be kardeşim.
İki baygın var, bunların ikisi nerede oğlum?
Kanka baygınları çektik.
Hayır çekilmedi oğlum. Kim dedi çekildi?
Ben çektim baygını.
Bu neymiş?
Bak şunu ben çektim.
Siktir et bunu. Bu neymiş?
Marked an enemy's death crate. Watch out!
Kanki buggy var burada.
Bu ne?
Ahmet bir şey deneyeceğim ya. Şu arabayı sürsene.
Halıyla gidiyorum abi.
Bir şey deneyeceğim.
Bak bana sakat sakat şeyler yapacaksın değil mi?
Bir dakika sürsene bir kanka. Bir dakika, nasıl kullanacağım ben bunu?
Sokuldu.
Kurulmuyor mu lan? Yok, kurulmuyor.
Kaç kere daha vuracağım sana?
Kanka bas onu, dans ettirelim gel. Gel dans ettirelim şunu gel. Ah be.
Ha, dans ediyor şu an.
<laughs>
Dans ediyor daha dans.
We're the best.
Dans mı ediyordu? <laughs>
Vallahi dans ediyor.
İyi iyi. Oğlum bu ne lan? <laughs> Lan güncellemeyi kes ya. Oo Ahmet ne güzel dans ediyorsun lan.
Ezdelila Kıvır Ahmet Kibir.
Gözlüklerim nasıl?
Kıvır Ahmet kıvır diyor Esra. <laughs> Abi şuna bak ya. Kilodun görünüyor lan Ahmet.
Oğlum lan terbiyesizleşme.
<laughs> Ananı.
<laughs>
John, Tone, KFC.
Oo.
Ezdelila frikik veriyor.
<laughs> Frikik veriyor aynen. Ahmet frikik veriyor kanka. <laughs> Hadi dön lobiye dön.
Ezdelila et Şükran kapat gözünü kanka.
38 kill. Evet kardeşim. Her güzel şeyin de bir sonu var ve bu videoda bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer arkadaşlar siz de modu beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Ekiple maçların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala da abone ol kardeşim lütfen, yani rica ediyorum. Burada emek harcıyoruz. Bir sürü emek harcıyoruz. Saatlerimizi harcıyoruz kardeşim. Bir like'ı bir abone olmayı çok görmeyin. Hadi baba kaçar, eyvallah.